Skorer T V ekranlarından herkese mutlu günler. Bugün Uzay Gökerman'la birlikte Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçını konuşacağız. Abi hoş geldin.
Selam Caner, hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Haftanın son günündeyiz. Son iş günündeyiz. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ama hafta içi mesaisi de devam etti. Hepimiz yakından takip ettik Süper Lig'de. Haftalar ilerliyor, makas daralıyor. Fenerbahçe'de tam böyle şampiyonluk yarışında kendini var ettim derken yeniden yarışın dışına atmasını başardı. Bu sene birçok kez bunu gördük. Fenerbahçe hep böyle kendisini yarışın dışına atmayı başarabiliyor. Hani şöyle söyleyeyim, rakipler Fenerbahçe'yi yarışın içine soktukça Fenerbahçe de kendisini yarışın dışına atmayı başarıyor. Yine öyle bir maç oynandı Malatya'da. Bir puanla dönen Sarı Lacivertler aslında bir puanla dönmesinden ziyade çok kritik bir iki puan kaybı. Sen nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'yi yarıştan, yani matematiksel olarak tabii ki hala devam ediyor ama yarıştan kopmuş olarak görüyor musun?
Ya, e, matematiksel olarak devam eden bir şeyin içerisinde her zaman şans vardır. Hani çıkmadık candan ümit kesilmez e, atasözünde olduğu gibi. E, ama hani e, yani insanı karamsarlığa e, düşüren ya da e, bizi bu kadar hani e, negatif anlamda diyeceğim yorumlar yapmamıza e, sebebiyet veren şey Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum, ruh hali, futbolcuların saha içerisinde göstermiş oldukları performans. E, performansın ötesinde yani e, şöyle bir şey var, yani çabalarsınız e, olmaz. Hani e, bu birçok e, spor dalında öyledir. Yani sonuna kadar götürürsünüz ama rakibiniz daha iyidir. E, bu hani sporun doğasında olan bir şeydir. Yani şimdi Fenerbahçe bir sürü finaller kaybetti. Yani sonuna kadar gitti ama bir sürü finaller e, kaybetti. Ben e, bundan birkaç sene önce e, hep e, onu e, yazıyordum. İşte Fenerbahçe e, yine finalde e, ama kaybetti. Evet. Ve e, genel anlamda o dönemlerde e, bize yapılan eleştiriler hep böyleydi. Yani Fenerbahçe hep mi kaybedecek, hep mi kaybedecek e, şeklindeydi. E, bugünkü e, Milliyet'teki yazımı da e, ben özellikle e, ona birazcık vurgu yapmak e, üzerine e, Fenerbahçe kaybetmeyi öğreniyor mu e, şeklinde bir değerlendirme yapmaya çalıştım. E, yani Fenerbahçe'nin bu geldiği e, bu durum e, açıkçası yani son üç sezonda e, gelmiş olduğu durum daha önce vaat edilenlerle bakıldığında e, çok büyük bir e, mesafe e, var. E, hep defalarca söylüyorum, Fenerbahçe'nin e, öğrenmesi gereken, öğrendiği bir sürü tecrübesi var. Yani Fenerbahçe buralardan çok geçti. E, ama e, geçen hafta yani üç gün dört gün önce e, Nergis'le de bu konuyu konuştuk. E, Yani ben e, biraz hani Erol Bulut'a sanki haksızlık yapıldı şeklinde bir e, hani o çerçevede bir cümle e, kullandım ama mesele Erol Bulut'u e, savunmak ya da Erol Bulut çok iyiydi de ben onu koruyorum, kolluyorum e, anlamına gelecek bir e, şey değildi bu. Yani e, Fenerbahçe'nin sezon sonuna kadar e, bir istikrarı e, devam ettirmesi adına e, söylenmiş bir e, sözdü. Dün akşam, e, dün akşamdan sonra oynanan karşılaşmadan e, sonra işte şöyle bir çevremizdeki e, yapılan yorumları da değerlendirdiğimizde, baktığımızda bu sefer konu futbolculara geldi. Yani Erol Bulut'a kadarki olan dönemde hep Erol Bulut, Erol Bulut'un yanlış tercihleri, oyuncu işte o oyuncu değil de bunu kullansaydı şeklinde ona onunla avunuyorken şimdi konu ne oldu?
Evet.
Yani çünkü yepyeni bir teknik direktör var. Teknik direktörlük e, vasfı var mıdır yok mudur bunu tartışmıyorum. Emre'nin kucağına e, geldi. Bence Emre e, Emre Belözoğlu'nun da yapmış olduğu hata budur. Yani o sahaya e, inme e, tercihi e, en başında, sezonun en başında almış olduğu kararla çelişen, e, onun da kendisini sorgulattıran bir şeydir. Ama e, şimdi Emre Belözoğlu neden bu görevi e, aldı diye de e, onu da eleştir, yani bir yere kadar eleştirebilirim. Çünkü e, sorumluluk önünüze geldiği zaman ondan kaçamıyorsunuz. Yani bunu e, biz de Fenerbahçe e, televizyonunda görev yaptığımız e, dönemlerde de e, benzer şeyler olmuştu. Yani önümüz önüne geldiği zaman hayır reddedemiyorsun yani. Çağrıldığınız zaman oraya gitmek e, durumunda e, kalıyorsunuz. Ama hani deniz bitti denir ya, işte şimdi e, konum futbolculara e, geldi. Futbolcuların performansına geldi. Sahada e, görevini e, yerine getiremiyorlar noktasına geldi. Ama bu futbolcu grubu e, onuncu hafta da e, bu e, performansı yerine getiremeyen e, gruptu. E, yani şimdi e, buraları e, konuşuyor ve bunu değerlendiriyor olmak tabii ki e, hani ben demiştim e, çok e, şey e, oluyor, hani çiğ bir şey e, oluyor. Ama hep bunları konuştuktan sonra da geldiğimiz burası e, olduğu zaman da e, tabii ki hani söz bitti denilen şey oluyor. E, senin yorumunu alayım, sen bir şeyler söyleyeceksin galiba.
A- acaba şöyle değerlendirmek mümkün mü? Bilmem katılır mısın? Şimdi artık söz konusu futbolcuların performansına geldi dedin ya. Tamam, biz Erol Bulut'u eleştirdik, tercihlerini eleştirdik, taktik yapısını eleştirdik vesaire. Emre Belözoğlu'nun iki haftada oyunda herhangi bir şeyi değiştiremediğini de konuşuyoruz.
Tabii.
Yani sonuçta yeni teknik direktörün iki maçta en azından bir takım dokunuşlarını görürüz. Bizim gördüğümüz tek dokunuş en azından benim Malatyaspor maçında Pelkas'ı yedek başlatması oldu. Yani gördüğüm tek değişiklik bu oldu. Şuna geleceğim. Bu oyuncu grubu eleştiriliyorsa sezon başında neredeyse yüzde sekseni doksanı Emre Belözoğlu'nun iradesiyle yapılan transferler. Biz hep hatta burada olumlu yorumlar yaptık. İşte çok transfer, kaliteli transferler yapıldı. Ben şahsen kadronun, oyuncu grubunun hala kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ama madem bu kadar oyuncu özelinde eleştiri yapılıyorsa burada olayın temeline inmemiz gerekiyor mu? Sonuçta bu transferler dediğin gibi Emre Belözoğlu'nun iradesiyle yapıldı. Yani olay yine en başa dönüyor. Emre sportif direktör Emre Belözoğlu yaptı. Teknik direktör Emre Belözoğlu o oyuncuları şu an en yakından görüyor ve herhangi bir değişim, herhangi bir yansıması olmuyor. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ee, yine pazartesi ya da salı günü işte Nergis'le yaptığımız e, o programda da e, konuşmuştuk bu e, şeyi. Şimdi e, Emre'nin elinde bir sihirli bir değnek yok. Yani dokunduracak ve her şeyi değiştirecek bir şeyi yok. Ama şu var, e, Emre Belözoğlu senin de söylediğin gibi bu transferlerin büyük bir kısmını yapan e, kişi olduğu için aynı zamanda bu oyuncu grubuna en fazla hakim olma e, kapasitesi olan e, kişi de.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani e, belki e, Erol Bulut bunu beceremedi. Öyle diyelim. Yani Erol Bulut bu kadroyu yönetemedi, e, beceremedi, şey yapamadı. Ama e, belki biraz espriyle de e, karışık olsa e, işte alo e, ben Emre abin e, işte geliyor musun, e, seni bekliyoruz şeklindeki yani o diyaloğun anlamı, hani geri planındaki anlamı işte senin söylemiş olduğun şey.
Hı hı.
Emre Belözoğlu'nun hani yapacağı şey kendine yani kendisinin güvendiği ve kendine güvenecek olan bir oyuncu grubuyla e, yola çıkması ve devam etmesi. Yani şimdi yirmi sekiz tane oyuncu varsa Fenerbahçe'nin kadrosunun içerisinde yirmi sekiziyle de e, bir şey yapamazsınız bu saatten sonra. Ama kendinize güvendiğiniz bir on iki on üç kişilik bir oyuncu grubuyla yola çıkarsınız. Dersiniz ki e, çocuklar e, bakın deniz bitti. Az önce söylemiştim. E, önümüzde sekiz dokuz maç var. Yapabileceğimizin maksimumunu e, gerçekleştirelim e, ve bu işi bitirelim. Ha, kazanırız kazanmayız ayrı e, mesele ama e, gücümüzün son damlasına kadar bunu e, şey yapalım. Şimdi e, dün e, e, Emre Belözoğlu'nun e, güvendiği oyuncu grubu vardı. Aynı pazartesi günkü e, karşılaşmada e, olduğu gibi.
Hı hı.
Ama e, bence e, sorun zaten e, bu e, hani güvenilen ka- e, dağlara e, çok fazla kar e, yağması ve bu e, güven duyulan oyuncuların bence yeterince e, bu işin ciddiyetine e, vakıf olmamaları, e, konuyu hep başka taraflara e, çekmeleri, bireyselleştirmeleri, e, yani egonun e, ön plana e, çıkması. Bilmiyorum Emre şey Erol Bulut'un e, takımdan gönderilmesinde bu oyuncu grubunun ne kadar e, etkisi vardır? Bence mutlaka e, et, etkisi e, var. E, yani Buraları sorgula, sorgulanması gerekiyor. Bu, bu sorgulamayı daha önce e, yapmak gerekiyordu. E, bunun daha önce farkına varılması gerekiyordu. Yani hatırlayalım, Trabzonspor maçı öncesinde e, Fenerbahçe'de bir e, müdahale yapıldı. Yani takıma müdahale yapıldı. Neden bu takımın içerisindeki bazı oyunculara çeki düzen verilmesi e, icap etti, etti sorusunu e, unutamayız e, herhalde. Yani e, buralarda bir sorun varmış ki, yani Samandıra'nın içerisinde bir takım sorunlar varmış ki bu sorunlarla ilgili teknik direktör bir şey yapma ihtiyacı e, duydu ve e, işte o dönemin hani e, sportif direktörü ve o Samandıra grubu ya da Fenerbahçe yönetimi de dedi ki biz hocamızın arkasındayız e, dedi. Ne yapıyorsa biz onu destekliyoruz dedi. Bu e, şeyi aslında yolun sonuna kadar, yani e, on beş Mayıs'a kadar, o, o, o gün mü bitiyor e, sezon? on beş Mayıs'a kadar sabır gösterilmesi e, gerekiyordu. Çünkü e, yani bugün e, daha ikinci maçına çıkan e, Emre Belözoğlu'nun bir şey yapamayacağı çok ortada. Yani şunu şunu söyleyebiliriz. Mesela Hikmet Karaman Ankaragücü'nü aldı. E, yani yaklaşık bir yedi sekiz karşılaşmada o dokunuşunu görüyoruz. Çünkü Hikmet Karaman'ın böyle bir şeyi var.
Hı hı.
Hani kısa e, alanda, kısa bir e, zaman içerisinde e, o pragmatizmini e, sahaya yansıtabilecek bilgisi, becerisi, e, gör, görgüsü var. Yani bu, şunu söylemek istemiyorum. Yani Fenerbahçe Hikmet Karaman'ı almalıydı e, demek istemiyorum.
Hı hı.
Buradaki mesele bu e, bu teknik direktörlerin bir teknik direktörlük e, geçmişleri, mazileri, pratikleri e, olması. Yani e, Emre Belözoğlu keşke e, yani e, sahaya inme e, şeyi e, yerine o Samandıra'daki kaynayan, fokur fokur kaynayan kazandaki o e, bazı futbolcuları çeki düzen e, verecek bir e, iradeyi gösterebilseydi. Yani ben açıkçası onu çok bekledim.
Hı hı. Şu Trabzonspor maçı öncesindeki olaya değindin. Benim dikkatimi çekti o. O dönemki sorunlar tek maçlığını da olsa ki Fenerbahçe Trabzonspor maçında çok iyi bir oyunla galip geldi. Bunu hepimiz herhalde kabul ederiz. Demek ki o sorunlar bir şekilde çözülebiliyormuş. O oyuncu tercihleriyle, o bir takım işte maç özelindeki taktik, teknik detaylarla biz o, o sorunların, işte mesela Caner kadro dışı kaldı. Trabzon deplasmanında oyun olarak da skor olarak da çözülebildiğini gördük. Bunun devamı neden gelmedi? Yani oyuncu grubu içinde demek ki bu sorunları çözebiliyormuşsun. O kalite varmış. Biri çıkıyormuş, galip geliyormuş takım ve çok da iyi bir oyunla. Yani neden ondan sonraki süreçte? E tabii belki de Erol Hoca'yla devam edilmesi de hataydı galibiyete rağmen. Ama o sorunlar neden baş gösterdi, daha da büyüdü, bir çığa dönüştü? Demek ki çözülebiliyormuş. Çok tekrar ettim belki ama hani bunu neye bağlıyorsun?
E, yani bu e, tabii ki ısrar, ısrar edilmemesi, e, alınan kararların e, anlık e, ve maçlık e, olarak değerlendirilmesi. Yani kazandığınız sürece bunun arkasında durup e, bir kaybettiğiniz anda hemen e, geri dönüş e, yapma, e, kişi harcama, oyuncu harcama e, şeklindeki e, bunlar tabii ki buralara getiren e, konular. Dünkü karşılaşmada mesela e, ya e, Caner Erkin'in e, yani bir önceki maçta hani yaptığı defalarca ortalar var. Yani böyle yirmi yirmi beş tane e, Denizlispor e, maçında.
Hı hı.
Bu e, ortalardan sadece iki tanesi etkiliydi. Bir tanesi Samatta'ya atmış olduğu o güzel e, orta, asist diyeceğiz ona. Bir de e, offside gerekçesiyle e, say- sayılmayan e, İrfan Can'a vermiş olduğu o ceza sahasının ön, ön çizgisine e, vermiş olduğu e, pas.
Hı hı.
Şimdi e, yani Caner Erkin gözü kapalı orta yapıyor. Yani bütün ortalar e, heba e, oluyor. Dünkü karşılaşmada e, şimdi e, aklımızda ne kaldı mesela? E, Ozan Tufan'ın çekmiş olduğu şut. İşte kalecinin kurtardığı ya da direkte e, patlayan e, şut. İşte böyle e, dikine gitmeye çalışan oyuncu e, profili e, kaldı. İrfan Can'la ilgili ne kaldı mesela e, aklımızda? İleriye gidiyormuş gibi e, yapmış olduğu yalancı koşuları.
Hı hı.
Ama oyunun mesela rakip e, topla e, topu aldığı zaman bu oyuncuların ne yaptığını e, izle, izlediğimizde bu oyuncuların e, büyük bir kısmının kaçak güreştiğini görüyoruz. Ya bu şekilde takım olamazsınız. Yani e, bunu e, daha önce Pelkas'ın, e, Mesut Özil'in e, sakatlandığı e, pozisyonlarda e, işte o oyuncuların hemen e, başına gidip e, o oyuncuyla ilgilenmek, arkadaşıyla ilgilenmeyen bir oyuncu grubu aynı zamanda bu e, Fenerbahçe'nin şu anki e, oyuncu grubu. E, şimdi e, saha içerisinde mücadele etmediğiniz zaman e, sonuç alamazsınız, kazanamazsınız. Dünkü karşılaşmanın son dakikasında bir penaltı pozisyonu oluyor. Ya bence penaltı yani ama verilir verilmez ayrı bir mevzu. Yani Türkiye'nin standartları içerisinde sana göredir, bana göredir. Hani yayıncı kuruluştaki e, hakem yorumcusu e, çok bunu manipüle edecek tarzda yorumlar yapıyor. İnsanların kafası da e, karışıyor. Yani penaltıdır değildir. Diyelim ki e, penaltı değil ama bir oyuncu grubunu bekliyorsun ki yani hakemin etrafını sarsın. Ya artık son an ya, yani bundan e, ötesi var mı? Ve bunu biz Beşiktaş'ta, Galatasaray'da ya da e, yani e, diyelim ki Anadolu takımlarında futbolcular e, şey yapıyorlar ya, bırakmıyorlar. Dünkü Adem Büyük e, hakemle kaç defa e, müzakere yaptı sahanın içerisinde ya.
Hı hı.
Ya Fenerbahçe'nin hani en azından bir Adem Büyük e, gibi Fenerbahçeli bir oyuncunun Adem Büyük'ün yaptığı kadar saha içerisinde e, duruş sergilemesini beklemek hakkımız değil mi? Yani şimdi e, bunları yapacak saha içerisinde oyuncu oyuncular var. Ya Fenerbahçe'nin e, kaptanı dün kaç defa hakemle e, irtibat kurdu ya da Adem Büyük kadar e, bir ilişki e, sergiledi. Şimdi buraları düzeltemezseniz, buralarda takım e, olam- olamazsanız işte kimi kadronun içerisine aldığınız ya da almadığınızın e, önemi e, olmuyor e, o, o şekilde. E, ve e, bence e, Erol Bulut'un çözemediği buydu. E, sorun da buydu. Ama sorun onların sahada e, olması meselesi değil, meselesi değildi ya da kenarda e, kenara çıkartılıp onlara ceza verilmesi meselesi değildi. Çeki düzen verilmesi e, gerekiyordu. Ya da o oyuncular çeki düzeni almıyorlarsa o zaman yapılması gereken şey şu: ya kusura bakmayın, işte Galatasaray yaptı, Belhanda'yı gönderdi. Yani illaki sözleşmesinin feshedilmesinden söz etmiyorum ama dersin ki ya sizle galiba bu iş olmuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, sizi bir kenara e, alıyoruz. Fenerbahçe'nin bunu giderebilecek bir kadro zenginliği var. Trabzonspor maçında Fenerbahçe'nin orta sahasında Gustavo var mıydı? E, yani yoktu. E, Gustavo'suz çıktı maç.
Yoktu.
Hatta orta sahada kim oynayacak me- meselesi e, çok fazla.
Hı hı.
E,
Mert Hakan sürpriz olmuştu mesela. Sen de biliyorsun.
ya evet.
E, çok da iyi bir oyun ortaya koymuştu.
Ya burada burada e, futbolcular arasındaki e, fark e, futbolcuların e, sahaya inanmaları, takıma inanmaları, teknik direktöre inanmaları, oyuna inanmaları, e, her şeyden öte, ötekisi Fenerbahçe'ye inanmaları. Yani Fenerbahçe'ye inanmayan bir oyuncu grubunun e, ben e, şu an saha içerisinde Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı olduğunu düşünüyorum Caner.
Burada da galiba inanacak bir teknik direktör olması gerekiyor. Yani Fenerbahçe'nin temel sorunu sezon başından bu yana bence bu kadroyu yönetememek, senin dediğin gibi o takım olma olgusunu sahaya yansıtamamak. Orada tabii ki Fenerbahçe taraftarı veya başka takımın taraftarı eminim ki kimse hakemi dövmesini, hakemi tartaklamasını beklemiyor ama o baskıyı, o baskıyı, o büyük takım iradesini, o güçlü tarafını gösterebilmek de bazen maçları kazandırıyor size.
Tabii.
Yani bu oyunla desteklenmesi gereken bir durum. Hem oyunla destekleyeceksin.
Bu dünya
Evet.
Bu dünyada da büyük sorun e, Caner.
Hı hı.
Yani e, İngiltere'de biz hani yıllardır e, ben hani ben çok yakından takip etmeye çalışıyorum hani Premier Ligi. İngiltere'de e, Mourinho bunun mücadelesini yıllardır veriyor. Yani Chelsea'de sıkıntı yaşadı, döndü Manchester United'da sıkıntı yaşadı. Bugün Tottenham'da da aynı sıkıntıları e, yaşıyor. Bir oyuncu grubu e, Adam etmeye çalışıyorsunuz. Ama oyuncu grubu e, belki size inanmıyor, belki sizin yapmaya çalıştığınız şeye e, inanmıyor. Yani ben Mourinho'yu da savunuyor değilim. Ama mesele e, hani o takım başarısız olduğu zaman ilk e, akla ne geliyor? Hemen teknik direktöre gözler çevriliyor. Oynatamıyor, e, halledemiyor, şey yapamıyor. Şimdi Chelsea'de de Chelsea'yi gönderen oyuncu grubu e, daha sonra e, yani Chelsea'nin baş, başarısındaki, yani başarılı olduğu dönemlerdeki o oyuncular yoktu. Manchester United'da da e, yoktu. Manchester United'da da bugün bambaşka bir oyuncu e, grubu inanan, mesela Fernandes e, diyoruz, Greenwood e, diyoruz. Hani konuyu belki e, dağıtıyor olabilirim ama konunun e, içini bilenler e, açısından anlamlı örneklere dönüşüyor. Ya Fenerbahçe'nin basketbol takımlarında, yani kadın ve erkek basketbol e, takımlarında, e, Fenerbahçe'nin voleybol takımlarında, yani Fenerbahçe'nin e, kadın voleybol takımı e, bir önceki gün e, finale çıktı. Yani o maçta Eczacıbaşı karşısında e, o altı yedi kişilik oyuncu e, grubunun sahada neler yaptığını, nerelere kendilerini attıklarını e, gördük. Yani hani burada çok e, şey söyleyeceğim, yani o maçı gerçekten insan e, gözü yaşararak izliyor. Ama dün akşamki takımı e, izlerken de inanılmaz tepki duyuyor. Yani bu, bu kulübün e, futbolcuları ve voleybolcuları, yani bu kadar farklı olabilir mi e, diye insan kendi kendisine e, soruyor, e, sorguluyor.
Veya orada da senin dediğin konuda şöyle işte isim vererek de söylemek gerekirse işte voleybol takımının Eda Erdem'i, işte erkek basketbol takımının Jan Vesely'si, belki çok yeni geldi ama Kyle O'Quinn'i, hani öyle bir karakter bile yok Fenerbahçe futbol takımında.
Evet.
Şuna geleceğim, hani böyle karakterler var. Yıllarca Emre Belözoğlu gibi bir karakter izledik biz Fenerbahçe'de. İşte isyan eden, topa basan, işte rakibi ısıran, kendi takımını da yola getiren. Şimdi kenardaki Emre Belözoğlu bu takımı izleyince yani öyle bir eksikliği hissetmemesi bence mümkün değil.
Kesinlikle sezon başında ben e, şu yorumu yazdım. Hem yazdım hem e, burada da e, söylemiştim. Emre Belözoğlu'nun yapmış olduğu en büyük eksiklik kendisi gibi bir teknik şey futbolcuyu e, bulup saha içerisine koyamaması.
Hı hı.
Yani geçen sene kaç maçı Emre Belözoğlu e, direnerek e, aldı. Yani resmen direnerek bir sıfır geriye dö- düşmüş e, maçı iki bire e, çevirdiği maçlar hatırlıyoruz. Yine bu dönemler, yani yine bu böyle pandeminin e, şey olduğu Nisan, e, Mayıs Nisan aylarındaki maçlarda olması e, gerekiyor.
Hı hı.
Ya örnekler e, çok şey, e, Kyle Quinn e, dedin. Dünkü karşılaşmada mesela e, basketbol e, ma- maçında hakemle e, hakeme nasıl e, itiraz ettiğini gördük. Daha üç gün oldu ya bu adam geleli. Ya Veseli'nin neler yaptığını zaten e, biliyoruz ama yani bu, bu, bu oyuncu grubu kafasına, hani hakem karar veriyor, kafasını öne eğiyor, şey yapıyor. Ya bu Türkiye'deki bir hakem gerçeğini de biz biliyoruz yani hakeme etkile etki altına e, alacak bir e, şey olduğunu biliyoruz. Sergen Yalçın neler yapıyor ya? Eller hiç e, kapanmıyor ama bu e, yapılan her e, verilen her e, şeyin e, kararın hakem tarafından baskı altına alınmasının çok güzel bir e, örneği. Yani e, Fenerbahçe'de e, şu an gerçekten direnen e, bir şey yok. E, Fenerbahçe kaybeden bir takım haline geldi. Her şeyiyle, yani futbol takımından söz ediyorum. E, kaybeden bir e, takım e, durumuna geldi. E, yani ve buralarda da aslında ilk defa e, geçmiyor buralardan. Aa işte nasıl oldu bunu diyeceğimiz bir şey e, yok. Fenerbahçe bunları defalarca yaşıyor. Anlatıyoruz, söylüyoruz, yazıyoruz. Ya bu sezonun da bu sezondan da kitap çıkar yani. Otursanız e, yanlışlarının, yani nerelerde nasıl yönetemediğinizi anlatacağınız bu sezona dair de e, bir tane hani çok büyük bir kitap değil, kitapçık e, halinde bir e, şeyi yazarsınız. Çünkü neden bunları söylüyorum? Önümüzdeki sene de bunlar yaşanacak. Maalesef önümüzdeki senede de onuncu haftasına gel- gelindiğinde bunların yaşanmasına neden olacak bir şey olacak. Başta söyledim. Yani şu konu futbolcu grubuna geldi. Neden e, tehlike? Şimdi e, geçen sezon yirmi iki transfer, yani yirmi dört transfer yaptı e, Fenerbahçe. Şimdi yarısından fazlası, tırnak içinde söylüyorum, vasat ve çöpe e, dönüştü. E şimdi yeni dönemde yeni bir on, on iki, on üç, on beş tane futbolcu belki transfer etmek zorunda e, kalacak. Yeni teknik direktör e, gelecek. Hadi baştan her şeye sıfırdan e, şey yapılacak ve bunların e, maalesef halledilmesi e, mümkün değil. onuncu haftaya geldiğimiz zaman ya ben e, işte diyecekler ki ya bu takımdan da bu teknik direktörden de e, bir iş olmaz denecek. Mesela atıyorum e, Löw'ü getirdiler. onuncu haftada Löw'le ilgili denecek ki ya Löw turnuva teknik direktörüydü. Hiçbir zaman e, lig e, takımı çalıştırıp da başarılı olmadı ki denecek yani. Ben çok eminim, bakın hani Löw şimdi gelir gelmez ayrı bir şey ama potansiyel olarak Fenerbahçe'nin şu an Löw ismi Fenerbahçe'nin bir şeyidir yani. Çünkü Alman milli takımını bırakacağını biliyoruz. İngiltere'ye gitmezse adres Türkiye olabilir yani, çok rahatlıkla olabilir ve Fenerbahçe çok rahatlıkla onu alabilecek e, şeyi var yani. onuncu hafta, on birinci hafta dinleriz biz. E, Löw zaten turnuva e, teknik direktörüydü. Ondan lig teknik direktörü e, beklemek yanlış olur diye yorumlar e, dinleriz yani.
Burada herhalde isimlerden ziyade, isimlerden işte oyunculardan, transferlerden ziyade kronikleşmiş bir sorundan söz edebiliriz. Yani Fenerbahçe'nin bu hastalığı, kulüp olarak hastalığı yenmesi gerekiyor. Ondan sonra önüne bakan, o eski kimliğine bürünen bir takım haline dönebilir. Yani işte dediğin gibi Löw'ü getirebilirsin, işte Daum gelebilir, belki ligi biliyor, başkası gelebilir, işte bir Lucien Favre gelebilir. Yani çok da iyi hocalar konuşuluyor.
Tabii.
Ama işte dediğim gibi Fenerbahçe'nin o yedi yıldır o gelmeyen, bir türlü o elde edilemeyen sportif başarı kronikleşmiş bir soruna dönüştü. Bu sorunun çözümü de kolay değil gibi duruyor.
Hiç kolay değil.
Yani süremizi de çok aşmadan bakıyorum ben. Son olarak toparlayalım yavaş yavaş. Senin de müsaadenle. Yani çok az bir vakit kaldı. Makas da daralıyor. Beşiktaş yoluna dolu dizgin devam ediyor. Kasımpaşa'da ne kadar kaybetse de Alanya maçında net bir galibiyet aldı. Galatasaray bay geçti bu haftayı. Fenerbahçe pazartesi günü Gaziantep'le karşılaşacak Kadıköy'de. Yani son bir şey söylemek ister misin Antep maçı ile ilgili, ligin kalan bölümüyle ilgili?
Yani şimdi şöyle, ya yolun sonuna gelinmedi e, Caner. Yani e, yani sekiz maç e, da iyi bir e, şey. Yani ben e, Beşiktaş'ın da uçarak kaçaraktan bu e, yani lig yarışının sonuna böyle hemen böyle o şeyi e, bayrağı görüş, göreceğini düşünmüyorum yani. E, ama e, yani Fenerbahçe'nin hani şeyden yarıştan çekilme görüntüsü e, ve o his hissiyatından bir an önce sıyrılması gerekiyor. Yani ilk hedef tabii ki Gaziantep maçı. Yani şu ana kadar söylediğimiz şeyler tabii ki önümüzde iki gün sonraki o Gaziantep Spor, Gaziantep e, Futbol Kulübü ile oynanacak olan e, karşılaşmayı bağlamasın. Yani bağlamaz da. Hani bizim bu şu an söylemiş olduğumuz şeyler e, çok rahatlıkla yani iki günde, üç günde e, şey yapılabilecek, altından kalkılabilecek e, konular. Yani o futbolcu grubuna e, biraz e, inanç ve motivasyon aşıladığınızda e, neler olabileceğini e, görebiliyoruz. Yani Erol Bulut e, Ozan Tufan'ı oynatamıyor ama bak işte Şenol Güneş ne güzel oynatıyor e, şeylerini biz sıklıkla duyuyor, duyuyorduk. Yani şimdi e, Ozan Tufan'ın oynaması lazım yani. Oynayacak da yani eğer Fenerbahçe formasının hakkını vermek istiyorsa oynayacak. Dişinin e, son e, işte şeyine kadar, terinin son damlasına kadar hani o mücadeleyi e, verecek. Ya Fenerbahçe'nin önündeki rakipleri çok zor rakipler değil ki. Bitmiş vaziyette yani Fenerbahçe'nin derbileri e, bitti. Maalesef Beşiktaş'ın puan kaybetmesini beklemek durumunda e, ama Beşiktaş'ın da ben e, potansiyel olarak e, puan kaybedebilecek e, bazı maçlarını bugünden görebiliyorum. E, Beşiktaş da çok sınırlı bir kadroyla e, mücadele ediyor. Önümüzdeki dönemlerde o oyunculardan e, birkaç tanesinin hani sakatlanması ya da cezalı hale gelmesi de yani çok e, pekala e, muhtemel. Yani bu çerçevede e, yarışı son haftasına kadar e, devam ettirmek gerekiyor. Yani Avrupa e, kulvarı var. Yani oraları da e, hesap etmek gerekiyor. Ayrıca önümüzdeki se- sezonun da e, planlamasını e, gerçekleştirmek e, gerekiyor. Yani bu kadroyu o önümüzdeki seneye de taşıyabilecek e, şeyi yapmak gerekiyor diyelim. İstersen bunlar da son sözler olsun.
Hı hı. Tabii. Bakalım yani Fenerbahçe'nin her maçından başka bir hikaye çıkıyor. Bakalım kalan haftalarda nasıl hikayeler yazacağız biz Fenerbahçe ile ilgili. Çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları diliyorum sana da, izleyicilerimize de.
Teşekkür ederim. Skorer T V'de Uzay Gökerman'la birlikte Fenerbahçe'nin Yeni Malatyaspor maçını konuştuk. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.